CİMER'e, Büyükşehir Belediyesi'ne, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na müracaatlarım var. Hepsi, bütün kayıtlar burada. O bu Keskinyem'e il meclis üyesi olduğu için kaldıramadıkları için burada köprü yapılmıyor. Biz şimdi Keskinyem'le, Ahmet'le, Mehmet'le işimiz yok. Bizim tek amacımız burada bu gençlerimiz için, okuyan binlerce çocuğumuz için ve bu, bu Alpaslan Mahallesi'nde tek bir tane sosyal tesisimiz yok. Yani bir tane ekmek almak için inanın biz Fıstıklı Mahallesi'ne gidiyoruz. Sözde burası konsept mahalledir. Konsept mahalle nedir? Örnek mahalledir. Örnek mahallede bir tane alışveriş merkezi yok. Bir tane market, kasap, fırınımız yok.
Bir sağlık ocağı yok.
Yani e, Sayın Fadıllıoğlu buraya ne yapmış Allah aşkına? Seçimden bu yana buraya bir tane kaldırım yaptığını, bir tane hizmet yaptığını söylesin bana.
Bir çivi çakılmadı, bir çivi çakılmadı abi. Bir çivi çakılmadı.
Hayır. Yani ne muhtarından ne e, sayın e, belediye başkanından mahallemize bir hizmet yok. Buraya geçti istiyoruz.
Üst geçit istiyoruz, üst geçit.
Teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim.
Ben Alparslan Ben Alparslan Mahalle Muhtarı Ali Köseoğlu. Üç yıldır muhtarım burada. Arkadaşımın dediğine katılmıyorum. Üç senedir ben bunun takipçisiyim.
Arkadaşın dediğine katılmıyor, köprü yapılmasın.
Burada sesini kes bir dakika. Burada Fatma Hanım'ın burada Fat, burada Fatma Hanım'ın burada Fa
Evet. Sen ne yaptın? Üç yıldır, üç yıldır bu mahalleye ne yaptın?
Dur, karışma. Burada Sayın Bakan Hanım'ın haberi var. Valinin haberi var. Karayollarının haberi var. Kaymakamın haberi var. Burada on beş güne kadar üst geçit yapılacaktır kardeşim. Ben bunu daha pazartesi günü görüştüm. Kısa ve öz söylüyorum. Benim mahallem yeni yerleşim alanıdır. Nerede asfaltın yapılmadı senin? Onu da istiyorum. Ben üç senedir istiyorum. Allah'ın izniyle on beş yirmi güne kadar on beş yirmi güne kadar üst geçit yapılacak.
Kızılay Seyit öyle demez. Mayın yedisinde ihalesi vardı. Yapılmadı, ihalesi vardı. Bir çivi bile çakılmadı.
Yapıldı. Sen on beş gün sonra gel benim yakamı tut. Ya bura başlanmazsa. Ha? Ha ben burada namus ve şeref sözü veriyorum.
Ya ihalesi?
Size namus şeref sözü bura on beş yirmi güne kadar üst geçit yapılacak.